Değer Cumhurbaşkanı, Irak Ulusal Meclisi'nin saygıdeğer başkanı, sevgili kardeşlerim, hanımefendiler ve efendiler, sizleri başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in bu ilk Cuma bayramında en kalbi duygularla selamlıyorum. Bugün burada Mimar Sinan Camii'nin açılışını resmen gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Öncelikle bu caminin yapımında her şeyiyle emeği geçen hayırseverlerimizi tebrik ediyorum. Allah onlardan razı olsun diyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanıma işin başından itibaren bu işi takipte gösterdiği incelik sebebiyle teşekkür ediyorum. Mimar Muharrem Hilmi Şenalp Bey'e huzurlarınızda bu eserin çizgilerini tüm hassasiyetiyle ortaya koyması sebebiyle teşekkür ediyorum. Mühendisinden işçisine kadar tüm kardeşlerime huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Acaba böyle bir eseri Anadolu yakasına kazandırmaktaki hedefimiz neydi? Avrupa yakasında bir Süleymaniye var. Mimar Sinan'ın İstanbul'daki ilk eseri Şehzade Camii var. Bir diğer tarafta Sultanahmet Camii var. Fatih Camii var. Fakat bu yakada böyle bir Cuma Camii, bir Salatin Camii mevcut değildi. Arzu ettik ki bu yakada da böyle birkaç tane Salatin Camii olması lazım. Cuma Camii olması lazım. Ve bu kararı verdik.
Ve tabii Ataşehir gelişiyor, gelişti. Bu noktalara geldi. Bu noktada da Ataşehir Belediye Başkanımıza gösterdiği kolaylık, ilgi sebebiyle ayrıca teşekkür ediyorum. Zira bir olmaya mecburuz. Birlikte olmaya mecburuz. Ve birlikte Türkiye'yi, İstanbul'u inşaya, imara mecburuz. Ve Mimar Sinan adına ona adeta torunları olarak böyle bir eseri inşa etmek şüphesiz ki bizlerin göreviydi. Onun hatırasına yönelik böyle bir eser ülkemizde ne yazık ki olmadı. İlk defa oluyor. Ve şunu söylüyorum. Ya Rab, camilerimizi cemaatsiz, Kur'ansız, minarelerimizi de ezansız bırakma diyorum. Çünkü biz İstiklal Marşımızda olduğu gibi bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyerek bugünlere geldik. O bakımdan az önce Diyanet İşleri Başkanımızın da ifade ettiği gibi şüphesiz ki birbirimizi sevmek imanımızın gereğidir. Onun için birbirimizi sevmeye mecburuz. Birbirimizi dışlayamayız. Birbirimizi ötekileştiremeyiz. Dayanışma içinde olacağız. Birlik içinde olacağız ve her yönüyle Türkiye çok daha farklı olacak. Ve Allah'tan bizi Ramazan'a kavuşturduğu gibi bayrama da birlik, beraberlik içerisinde kavuşturmasını niyaz ediyorum. Ramazan bayramının tüm insanlık için, İslam dünyası için, ülkemiz için birliğe, beraberliğe, barışa vesile olmasını temenni ediyorum. Gösterdiğiniz bu ilgi ve alaka sebebiyle sizleri en kalbi duygularla selamlıyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.